Selam dostlar. Bütün ayarlamaları yaptıktan sonra üç yıldızla beraberiz. Mercedes Actros'la görmüş olduğunuz gibi bir uzun ağır bir yük taşıyacağız. Bugünkü rotamız İstanbul. İstanbul'dan çıktık. Görmüş olduğunuz gibi bütün yolları vesaire komple kapattırdım. Bu yolların kapanmasının nedeni görmüş olduğunuz gibi bizim koca oğlanın çıkış nedenlerinden birisi. Şimdi e, şantiyeden çıktık. Arkamda eskortlar olacak. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. E, videonun sonlarına göre göreceksiniz. E, bunu ses eklemesiyle beraber yaptım. Normalde video çekmeyecektim ama bir videoya gireyim istedim. Çok farklı bir sistemle giriş yaptık diyebilirim. Ağır transport e, yüklerden bir yük aldık. Mercedes'i gördüm. üç yıldız, üç büyük yıldız daha doğrusu. Onun modunu görünce dayanamadım, indirdim. Actros'un e, görmüş olduğum sekiz çarpı dört olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz çarpı dörttü. Yükü aldık abi. Ee, İstanbul'un bir bölgesinden çıktım. Öyle haritada da görüyorsunuz. Şimdi yol hiçbir bize ait. Hiçbir demeyeyim de yol komple bize ait. Hiçbir sıkıntı yok. Geceye doğru çıkıyoruz. Birazdan havanın kararmasından vesaire hepsini anlayacaksınız zaten. Şu an saat e, yedi altı o aralarda bir şey. Yollar bomboş. Komple bize ait. E, ölçülerini tam olarak bilmiyorum ama bayağı bir uzun. E, bu yükü sürekli yapmak istiyoruz. Onu da yapamıyorduk. Zaten bu tarz yüklerde fazla girmiyorum. Çünkü e, önümde görmüş olduğunuz gibi öncüler. Arkamda öncü var. Önde öncü var. Yolları sağlı sollu kapatanlar var. Onlar da biraz sıkıntılı. Kanala da abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var. Onlar da abone olursa çok çok sevinirim yani. Artık bir iki bin, üç bin, dört bin neyse bir ilerleyelim diyorum da ilerleyemiyoruz. Ee, zaten muhabbetleri biliyorsunuzdur az çok. Geçen videolardan falan söyledim.
Onların hepsi geçmeye çalışıyor. İnşallah geçecek. Bu arada Actros'un ön komple ledle, e, çakallarla döşedik diyebilirim. Burada da onları sizlere full göstermeye çalışıyorum. Mercedes'in e, as kaplanı da herhalde şeyi. Hayvan logosu kaplandı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Şimdi gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Gidemediğimiz yerde zaten birazdan anlayacaksınız da. Oralara da geleceğiz. Dediğim gibi İstanbul'dayım. Burada ufak bir navigasyon hatası yaşıyoruz. <laughs> Navigasyonumuz kapanıyor. Ve arkasından navigasyonu açmaya çalışıyorum. O arada tabii yolu biraz hafiften sağa sola oynatıyoruz. Koca tırı. Oradan da bana uyarı veriyor. Şerit e, daralacak diyor. Sağ tarafa doğru hafiften yaklaş diyor. Polis arabaları vesaire komple durdurmuş. Onun da bilgisini veriyor. Ben de burada hafiften yavaşlamış sağ şeride geçiyorum. Oradan köprünün üstüne çıkacağız abi. Köprünün üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi burada sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz ama hala e, bir tedirginlik var. <laughs> Onun nedenini anlayamadım. Ama siz az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü yol dar. Arka tekerler dönüyor. Dingillerimiz dönüyor. O yüzden dorseyi vurma ihtimalimiz çok yüksek. Burada da sürekli sağ tarafa bakıyorum ki dingiller dönüyor. Sağ tarafa vurursak, takılırsak çok büyük sıkıntı. Burada da sol tarafı vuruyorum. Sağ tarafa vuracağım derken sol tarafı hafiften bir değdiriyoruz. Onun da yüzde bir hasarını almış bulunmaktayız. Önce abimizin biri burada yine bekliyor. Yol komple kapandı. Burada da abimizin biri dörtleri yakmış. Ben geliyorum. Ama hala hiç umurunda bile değil. Selektör atıyorum. Hiç bakmıyor bile. Onu da mecbur sol taraftan geçmeye çalıştık. Onun oraya gelip orada durması e, nasıl bir olay onu da anlamadım. Yine bu arada da diyor ki sağdan sağdan <laughs> öncünün arasına gir. Öncünün arasına arasından çıkıyorsun. Yol sağdan devam.
Sol taraftaki öncü abimiz de yolu kapatmış. Burada benim anlamadığım en sol şeritten niye gidiyoruz? Orta şerit varken en sol şeridi niye seçiyor? Ben onu anlamadım. Öncünün yapmış olduğu bir rota. Hani sağdan devam edip tekrar sola girmemek için büyük ihtimal. Sağda yol kapalı olduğu için. Burada da aracımızın uzunluğu çok büyük olmasından dolayı en sağ şeritten gireceğiz. Tabi burada beni öncü sıkıntıya sokuyordu. Hafiften frenledim. Sonra kendimi sağa attım. Gişeler dar olmasından dolayı en sağ gişeyi tercih ettim. Buradan kantara zaten girmiyoruz abi. Kantara aracımız sığmadığı için devam ediyoruz. Bütün yetki belgelerimiz mevcut. O yüzden girmiyoruz. Önümde arkamda üç tane öncü var. Bir de tutup da kantara mı girelim yani? Önce abimiz devam et diyor. Biz de devam ediyoruz. Aksaray yönüne doğru devam abi. Burada da üç büyük yıldızlardan birisi Merso. Bak burada da beni sıkıntıya sokuyor hala öncü ve sıkıntının büyüğü başlıyor işte bak. Her yere kadar sorunsuz geldim. Hiçbir sıkıntım yoktu. Fakat burada öncü olmadık sebeplerden dolayı durdu. Ve öncü büyük ihtimal yolu karıştırdı. Yolu karıştırmasından dolayı ben bekliyorum. Hala bekliyoruz. Ve ben kendimi biraz sağa geri geri attım. Değmemek için. Arkamda da öncü var çünkü. Dedim e, o büyük ihtimal sola atacak kendini. Yolu kapatayım. Yolu burada kapattım. Fakat öncü hiçbir şekilde hareket etmedi. Dedim hadi öncü devam etsin. Ben geçeyim öne. Onda da olmadı. Biraz hareket ettim. Öncü dedim devam et. Yoksa ben geçeceğim gideceğim. Burada da sırf öncüyü göstermek için fotoğraf aldım. Buradan sonra da öncüyü bırakıyorum. Sen dedim burada dur, ben devam edeceğim.
Öncüyü bıraktım. Arkada kaldı öncü. Ve ben yolu devam ediyorum. Öncü, öncüyle e, arkadaki öncüyle öndeki öncünün arasına gir diyor. Ama benim şu an önümde öncü yok. Ve ben tek başıma şu an devam ediyorum dostlar. <laughs> Böyle bir zaman gittim. Öncü baktım gelir. Yine gelmedi. Arkama baktım. Arkamda da gelmedi. Ve beni tekrar aynı yere attı. <laughs> Bu böyle tabi birkaç kere devam etti. Oyun tekrar açıldı. Tabi e, işi iptal etmediğim için oyunu tekrar bulunduğu bölgeye geldik. Dedim hadi devam et. Bak bu orada trafik yok. Trafik olmadığı için devam et abi dedim. Yine yapmadı. Yine durdu. En son öncüye vuracaktım. Vurmadım. Gittim arkadakine vurdum. Arkadakine de vurunca oyun tekrardan aynısını yaptı. Burada çok saçma bir şekilde <laughs> şeyi, yükü devam ettiremedim. Yükü devam ettiremediğim için de işi bitirememiş oldum. Burada iş bitmiş gibi gözüküyor ama tekrardan aynı yere atıyor bizi ve bulunduğumuz bölgeye bırakıyor. Yapacak bir şey yok.